Evet Ahmet Bey, sizleri birazcık tanıyabilir miyiz?
Beni birazcık tanıyabilir misin? Tabii ki, niye olmasın? 79 doğumluyum. Osmaniye Bahçe ilçesi doğumluyum. Ama ben bu sektöre Antalya'da, İstanbul'da, Ankara'da, Niğde'de, Adana'da 20 yılımı verdim.
Hı hı.
Çok geniş mutfaklar, çok farklı mutfaklar gördüm. Hani bu bölgede kırsal bir bölge. Burada olması gereken bu tarz. Ama farklı bir yerde farklı bir şey olursa yine onu yaparız. Çünkü bu sektöre biz gönül verdik.
Evet.
İşimizi severek yapıyoruz.
Kesinlikle.
Sıkıntı yok.
Elinize sağlık diyoruz Ahmet Bey.
Elimize sağlık.
Hemen menümüze geçmek istiyorum aslında.
Teşekkür ederim.
Menümüz hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Menümüz hakkında ben size bilgilendireyim. Bak. Bu sadece buraya özgü bir şey.
Hı hı.
Bu semizotu, soğukluk. Biz burada soğukluk deriz. Farklı yerlerde semizotu diyorlar.
Semizotu geçiyor, evet.
Bunun genelde salatasını yapıyorlar. Ben turşusunu yaptım.
Evet.
Bu doping yani. İnsanlara kış günü.
Buradaki evet.
Bu kırmızı pancar. Bunu hiçbir yerde gerçekten hani kimse size sunum yapmaz.
Evet.
Çünkü herkes para kazanmak ama biz insanlara bir şeyler katmanın peşindeyiz. Kırmızı pancar. Bu su teresi.
Su teresi.
Ispatan deriz.
Evet.
Sadece bilmiyorum, biz buralarda gördük. Farklı bir yerlerde ben çok yerde yaşadım ama bununla hiçbir yerde karşılaşmadım. Bu bizim yöremize, halkımız da gerçekten bunu çok seviyor.
Kesinlikle.
Doğal bir şey. Ne bileyim işte kendi bahçemizde yetiştirdiğimiz yeşilliklerimiz, tere, roka, işte yeşil soğan, sarımsak.
Soğanımız,
Kendi yaptığımız vazgeçilmez turşumuz.
turşumuz. Tabii eşsiz etimiz burada.
Yani et bölümünde sınır yok. Ama olması gerekenler var. Ne? Kuzu, erkek kuzu eti. Kesinlikle. Olması gereken. Ciğer. Erkek koyun ciğeri olmazsa olmaz.
Hı hı.
Ne bileyim, Ali Nazik sosu diyorlar. Biz buna burada yoğurtlu patlıcan söğürmesi diyoruz. Yani farklı yerlerde farklı şeyler konuşuyorlar ama
Evet.
ya önemli olan gelen müşteriye sunumunu beğendirmek. Yani yediği zaman yemesi lazım.
Kesinlikle.
Bir kaşık alıp da tabağı kenara çekmemesi lazım arkadaşlar.
Kesinlikle. Tamamen bitmesi lazım diyebiliriz aslında.
Yani ben müşterimin masasından tabak geri geldiği zaman rahatsız oluyorum.
<laughs> Evet.
Onu yemesi lazım.
Komple bitmesi lazım.
Bitmesi lazım.
<laughs> Harika.
Yani şu sunumda da gerçekten vazgeçilmeyecek bir şey göremiyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle. Birazcık da Hı hı.
Közde künefemiz, kendi yapımımız, tereyağlı, kaymaklı, yazın dondurmalı oluyor.
Elinize sağlık Ahmet Bey gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Birazcık da ekibime değinmek istiyorum aslında. Ekip de çok önemli burada.
Ekip çok önemli.
Kaç kişilik bir ekibimiz var burada?
Her şey ekiple. Şu an 6 kişiyle çalışıyorum.
Hı hı. Ustalarımız burada.
Ustalarımız burada. Yaşlar 18-17.
Çok güzel. Genç ustalarımız.
Çok güzel. Gerçekten eğitim. Bak şefimiz var.
Kesinlikle.
Şefim Şefimiz bu tarafta.
Evet.
Evim üst tarafta. Biz burada ailece bir ekip kurmuşuz.
Harika.
Çok harika gerçekten hani.
Gerçekten elinize sağlık.
<clears throat> Farkımız çok büyük.
Çok.
Nasıl? Kimseyi taklit etmiyoruz.
Hı hı.
Kimsenin yaptığını yapmanın peşinde değiliz. Şu an burada görmüş olduğunuz her şey emin ol ki kendi tasarımım.
Doğal üretimlerden, doğal ürünlerimizden
Doğal yani bak. Kokoreç yapıyoruz. Orada şişte bana diyorlar ki ne ya bu kokoreç böyle mi pişer? Bizim sistemde böyle pişiyor.
farkımız bu diyoruz aslında.
Sen yiyeceksin, beğenmezsen o zaman konuşacaksın.
Kesinlikle. Evet Ahmet Bey, birazcık da müşteri memnuniyetinin önemine değinmek istiyorum aslında. Sizler için ne ifade ediyor?
Müşteri memnuniyeti bizim için her şeyden önemli.
Kesinlikle.
Bizim burası lokanta değil, restoran değil. Burası bizim misafirhanemiz. Biz burada ailece çalışıyoruz.
Evet.
Gelen müşterilerimiz bizim misafirimiz. Evimizde nasıl misafirimize, evimizden gelen her şeyin en güzelini yapmaya çalışıyorsak, şu an bizim burada yaptığımız şey odur.
Hı hı. Hizmetimiz de olur.
Müşteri memnuniyeti bizim için her şeyden önemli.
Harika, çok güzel.
Müşterimiz memnun olmadıktan sonra emin ol ki ben burada hiçbir şey yapmam.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ellerinize sağlık diyoruz tekrardan Ahmet Bey.
Teşekkür ederim.
Birazcık da hedeflerimize değinmek istiyorum aslında. İleri dönük hedefler nelerdir?
İleriye dönük hedefler nelerdir? Ben bu işe baştan el arabasıyla tablayla başladım. Yaşım 40. 20 sene de gurbette bu işi yaptım.
Hı hı.
İstanbul'daydım en son 8 yıl İstanbul'da çalışma yaptım. Çok ünlü güzel ustalarla çalıştım. Allah razı olsun. Onlardan da bir şeyler kaptık. Memlekete geldik. Burası bahçe, hani doğduğum bir yer.
Hı hı.
Çevrem burada, akrabalarım burada. Burada ben ufak bir dükkanla başladım. Derken müşterim arttı, potansiyelim arttı. Hani bu neyden kaynaklandı? Müşterinin memnuniyetinden kaynaklandı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani ben yaptıkça istediler, yaptıkça istediler. Niye? Ben burada insanları farklı şeylerle tanıştırdım. Doğallıkla gerçekten bir bu sektörde lezzeti tanıştırdım.
Lezzeti tanıştırdık aslında. Kesinlikle, kesinlikle Ahmet Bey.
Onu yaptıkça işimiz genişliyor. Allah'a çok şükür olsun.
Çok şükür. Evet.
Ne biz sade para kazanalım amacıyla yapmıyoruz bu işi.
Evet.
İnsanlara hizmet yapalım.
Hizmet olsun.
Beğenin, beğenir, beğenmeyen kendisi bilir. Ama buraya gelip de bu lezzeti tadan başka bir yerde de bir şey yemek istemiyor. O da bizim farkımız.
Kesinlikle ellerinize sağlık. Son olarak peki izleyenlerimize neler söylemek istersiniz Ahmet Bey?
Seyircilerimize neler demek isteriz? Burası bahçe, ufak bir yer. Yerimiz de ufak ama bizim çapımız geniş. Anlatmayla değil de hani en azından bir yaşamaları lazım derim.
Tadarak. Kesinlikle.
Ondan sonra kararı kendileri versin.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz.
Estağfurullah. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Yok.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Osmaniye Bahçe'den seslendik. Ciğerci Ahmet Usta'nın yerine konuk olduk. Bizi izlemeye devam edin.